Arkadaşlar videonun ikinci kısmı. Tamam. Hemen boş ver. Şimdi Griff'in bir şey varmış, ona girelim. Griff. Ondan bu Griff bende vardı.
Gryffindor.
Nereye gidiyor?
All sales are final.
Griff.
Oh, şey.
Abi sizce bu robot mu? Robot mu yoksa adam mı?
Bence robot.
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Bak.
Bildiğin jackpot kafalı bir adam.
<clears throat> Hayır bak. Parmağı.
Aa, iyi yakaladın ha.
Şunun parmağı var. Bak bir de böyle burada da boynu var böyle.
Aa, boynu. Kafasına jackpot geçirmiş bir adam.
Bir daha bakayım sıradaki savaşçımız kimmiş diye. Edgar.
Edgar Davids.
Edgar David mi?
Let's go explore.
Edgar David.
Değil mi?
Bakın.
Edgar Davids.
Şu onun onun şurasındaki işaret var ya.
Oha.
Bakın.
Evet.
O şu kulübün, şu temanın ismi. Bad Randoms. Ama nedense Bad Randoms'ta Edgar yok. O da bir gizem.
Demek ki belki gelecekte. Gelecekte bu gizem tamamlanacak diyebilir miyiz?
Evet. Sıradaki karakterimize bakıyoruz hemen.
Sıradaki karakterimize bakıyor.
Colette.
Bunu zaten bakmıştık.
Aynen dur. R T.
Arkadaşlar. R T.
Ama bunu da ben keşfettim.
R T.
Bakın. R T. Ben ona R T diyorum.
Rintintin de. Rintintin. Gözlerimden gülüyorum.
<laughs> Neyse. Lan nereye girdim Allah'ım. <laughs> Oh, ne oluyordu?
Janet, bir kendine gelir misin lütfen?
Janet de bu arada donlu.
Donlu Janet.
<laughs>
Herkesin olduğu gibi onun da bir donu var. Çok garipsenecek bir şey.
Ay yine bu sefer de griye girdim. Bakın. Boşluk ama direkt giriyor.
Aa,
Hadi size de göstereyim.
boşluk var orada ya.
Şurasında boşluk var.
Evet.
Ama bak burada ya.
Evet.
Takılma yeri.
Evet.
Direkten takılıyor.
Aa, direkten gerçekten. Bu bir gizem.
Bak, görüyor musunuz? Direkten takılıyor.
Şeytan ayrıntıda gizlidir.
Ya ne yapıyorum? Gerçek Brawl Stars diye.
Ay.
Tövbe.
Bir gizemi de açıklığa kavuşturduk.
Daha gizem kalmadı ama biraz daha zamanımız var.
Arkadaşlar.
O yüzden bir tane de maç oynayayım.
Hadi oyna.
Hadi. Kimi seçeyim? Sen söyle.
Kimi seç? Bence şunu seç.
Bu.
My mind is clear.
My mind is clear.
Guided by the spirits.
Duayı.
Hayır.
Ben savaşı seçecektim. Aa, basket savaşı seçersin. Önceden seçmişim herhalde.
I fight for my ancestors.
Brawler. I fight my for my ancestors. I fight for my ancestors.
Day and night cannot dwell as
Hayır.
Sheila iki puan aldı.
Kila zaten bizim takımda. Ha şu gerizekalı bak. Oh, oh, hayır. Çok hırs ediyorum ben bu basketi.
Strong as the mountains.
Adam havada tuttu, gördünüz mü?
Evet.
Vallahi adam havada tuttu hakikaten. Şaka maka havada tuttu. Lan. Allah. Adam. Lan oğlum. O, o, Piper, Piper, Piper.
Saldır.
Lan Piper oğlum ne yapıyor? Bak hemen canım doldu.
Saldır, saldır.
Aman lan tik.
Oley. Sayı mı?
Hayır.
Hayır. Bu sefer olmadı.
Lan oğlum bitirin. Lan neyse küfür etmeyeyim.
Hayır, küfür etme ya.
Videoyu almazlar falan.
Evet. YouTube'dan ban yiyeceğiz arkadaşlar.
Ban, ben mi? Baba ban o ban. Ben ne?
İngi- İngilizcesi de ban.
E, biliyorum. Biliyorum ama ben iğrenç. Oh. Bak Meriç at. Kolay. Oh, oh.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş.
Oğlum Piper'da.
I fight for my ancestor.
Oh, oh, oh. Oy. Hayır.
Aa! İki sayı yedik.
Lan üç üç üç. İki sayı mı? Bir sayı yedik. Bir sayı iki diye sayıyor.
Ya basketbolda öyle ya zaten.
Evet. Oy.
Abi niye girmiyor bunlar?
O.
İnşallah biz yenmişizdir.
Aynen biz yendik dört iki.
Oley! Zafer, zafer, zafer.
Bak ben şunun burnunun kızarması çok seviyorum ya.
<laughs> Tamam hadi.
Çok tatlı oluyor.
Bu video da burada biter.
İki.
Herkes kendine iyi baksın.